Arkadaşım Eşek Jazz versiyonu. EM basıyoruz. 7. perdede bare, yani F'nin bir altı. BM'nin 7. perdeye kaydırılmış hali. 1, 2, 3'ünü çekiyoruz. Çeker çekmez hemen baş parmağımızı elimizi bozmadan bir yana. Bu ezgiyi alacağız. Sonra 1, 2, 3, 4, yani 7, 6, 8, 7, 7, 6, 8, 7, 7, 6, 8, 7. Hepsinin peşine çekme yapıştırıyorum. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Dördüncü vuruş birazcık daha uzun. Yani ta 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 ta. Bunu yaptıktan sonra el AM'de ama 5. perdeye komple bare basıp diğer parmaklarımız havada. Yani AM basmıyoruz da parmaklar havada. Sonra 5. perdeye bare. 5'te en üst tel. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Sonra serçe parmağımız ile buraya. Bu burada bare varken. Yani 8'e. En üst telde 8'e. Bunu yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4. Sonra 7. 7'ye parmağımızın ucundan kaydırıyoruz. Yani 7, 5, 3, 7, 5, 3. 3'te çekiyoruz. Yani 3'te çekmeye aşağıdaki var. Sonra 2, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 2, 1, EM. Tekrar anlatayım burayı. 5'ten alıyorum. 5, 8, 5, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 5, 8, 7, çektim, 3. Yani bir daha vurmuyorum. Burada vuruyorum. 3'te vuruyorum. 3'te çektim aşağıyı. Sonra 1, 2, 3, 4, EM. Sonra burada EM basıyorum. Sonra tekrardan. Yavaş hali. Kaç yıl oldu saymadım, köyden göçeli, mevsimler geldi geçti, görüşmeyeli. Hiç haber göndermedin o günden beri, yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni? Dün yine seni andım, gözlerim doldu. O tatlı günlerimiz bir anı oldu. Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim arkadaşım eşek gibi.